Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar. 19-26 Ekim haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Ben bir operasyon geçirdim ve ondan dolayı bir süredir video çekemiyordum. Patoloji sonuçlarım da iyi gelirse atlatmış olacağım. O yüzden bu hafta başladık videolara. Bundan sonra da daim olsun inşallah diyelim. Şöyle hemen bir açalım. Şimdi şu sıkıntı böyle çıkmaya çalışıyor. Bu aile hane ilişkilerle alakalı bir konu arkadaşlar. Hanedeki parasal bir konu bakın. Şimdi şöyle hemen bir ben size çevireyim. Bu haftanız nasıl sorusunun cevabı aslında. Bu hafta bir sıkıntınızdan kurtuluyorsunuz. Bu sıkıntı biraz tabii tam böyle mihenk taşı dediğim bir alanda olmuş. Yani bu hanedeki parasal bir konu olabilir cepte. İlişkilerle alakalı bir konu olabilir. O da cepte ya da hanenizdeki bir kişinin sorunu dahi olabilir. Bir sıkıntının haneden uzaklaştığı görünüyor. Sizden uzaklaştığı görünüyor. Para bölümünden de bir kesit var. Bu aynı zamanda parasal bir konu da olabilir ama güzel bir gelişmeyle bu hafta karşı karşıya kalacak ikizler burçları. Şimdi buradan başlayalım. Burası maddi kaynaklar arkadaşlar. Maddi kaynaklarda aslında önünüzde kafayı taktığınız bazı konular var. Kancayı takmış olduğunuz bir konu özellikle var. Ama bu konu pazartesi, salı değil de çarşamba günü çözülebilecek bir konu olarak duruyor. Bunun haricinde şimdi alt bantta bir süredir devam eden bir konunun çarşambaya önünüze düşeceğini, hani siz sanki bunu öncesinde evet çarşamba günü şu işi halledelim mi diyorsunuz, şu ödemeyi mi halledelim diyorsunuz. Çarşambaya kadar olan bir süreçte biraz sıkıntılı yalnız bir bekleyiş görseli var. Pazartesi konuşma, görüşme, gelen haber, iletişimlerde güzel. Gene ona keza salı günü için de aslında aynı şeyi söyleyebilirim. 70 rakamı çıkmış, çok temiz görsellerde çıkmış. Parasal bir konuda alabileceğiniz güzel bir haber olabilir ki üstünüzde küçük bir kuş var aslında. Çarşamba günü işte bir süredir beklediğiniz bir konuda önünüzde dikilmiş duran biraz sıkıntılı bir kişi var. Bir alacak mı? Parça parça ödemeye çalıştığınız bir konuda önünüz açık görünüyor arkadaşlar. Bu önünüze çıkacak olan engeli de konuşarak bir kere, iki kere, üç kere mi diyelim burada, çünkü üç parçaya ayrılmış. Konuşarak çözeceğiniz görselleri var. Bu gene İkizler Burcu'nun çarşamba günü önlerine çıkacak olan bir sorunu bildiği, ona göre hazırlandığı ve parça parça bu konuyu çözdüğü görselleri var. Bu karşınızdaki kişi bir iş olabilir arkadaşlar. Bir kişi de olabilir tabii ki. Eğer işse yalnız iş konuları ise biraz uzuyor. Cuma günü o işle alakalı atışmalar ve tartışmalar da yaşanabilir. Onu da hemen ekleyelim.
Parasal bir konuysa, bir ödeme ise bu ödemeyi yaparsınız. Hatta özellikle perşembe günü böyle sanki kutlama yapar gibi bir görselde çıkıyorsunuz. Bu da gene aynı şekilde bu konularla alakalı inat ettiğiniz, sonuna kadar tutunduğunuz ve başarılı olduğunuz bir konuda da keyif alacağınız bir günü gösteriyor. Bakın burada cuma günü için aslında bir tartışma, tartışmada bir konunun üstünü çizmeye çalışma ama ötelenen bir konu var. Burada da aslında görsellerde işareti var. Alacak bir para. Yani almak istediğiniz bir parada alengirli durumlar var. Yılan görseli de var çünkü. Elinize böyle geliyormuş gibi oluyor, dokunamıyorsunuz gibi bir görsel. Yani önümde duran bir alacak, bu hak edilmiş bir para demek. Dokunmaya çalışıyorum, dokunamıyorum. Verecek dediler, vermediler gibi konular cuma günü yaşanabilir. Gene iş konularıyla alakalı da uzayıp giden bir konunuz oldu olacak, oldu olacak derken eliniz değmediği için aksaklık yaşanabilir. Ama hemen akabinde bir sıkıntıdan kurtulduğunuz için çok hızlı bir şekilde ummadığınız bir anda cumartesi günü güzel bir gelişmeyle de bu konuyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sözün özü hafta nasıl? Haftada aslında pazartesi, salıyı atladığımız zaman çarşamba, perşembe, cuma, hatta cumartesi koşuşturma, görüşme, konuşma, halledilen konular, halledilmesini beklediğiniz bazı konularda aksilikler yaşasanız da bunları da aslında içinizden bir sıkıntı çıktığı için halledersiniz diyebiliriz. Gelelim haneye. İkili ilişkiler, haneniz, hanedeki olan kişilerle olan konular. Havada ve askıda bir görselde çıkıyorsunuz. Bu da aslında ilişkinizde karşı taraftan beklentilerinizle alakalı eksiklik demek. Bu eş, çocuk, yakın akraba da olabilir. Sanki bir kişiden bir haber ya da bir konuşma, görüşme ama umut yok gibi bir görsel var. Yani bu böyle kafanızın üstünde soru işaretleriyle ne yapsam ne etsem dediğiniz bir konu. O kişiyle gene pazartesi günü konuşuyorsunuz ama ters kalp görselleri anlamama, anlatamama, anlanmama gibi durumları önünüze getirebilir. Fakat üstündeki haber, haberleşme görselleri pazartesi İkizler Burcu'nun havada ve askıda kaldığı, yani tam olarak kafasına oturtmadığı bazı konularda daha yere basar bir pozisyona geçeceğini, karar vereceğini, bir şeyleri uygulamaya başlayacağını da gösteriyor. Bu gene aynı şekilde evinizdeki bir işi toparlayıp bitirmeniz, kararsız kaldığınız bir konuda karşınıza o kişiyi alıp konuşmanız, yol bulmaya çalışmanız. Ama burada gene böyle bir parantez açmam lazım. İlişkilerse, karşılıklı konuşmaysa kafanıza takılan, karşınızdaki kişi ikili oynuyor. Yani çözemezsiniz cevabını aslında alıyoruz buradan. Bunun haricinde aslında şöyle baktığınız zaman kısa kısa yollar ve bu yolların haricinde de hafta sonuna kadar giden temiz bir görsel var.
Bu ilişkilerde pazartesi hariç hafta içi yapılacak konuşmalarda biraz mesafe ama olumlu mesafeler, çözmek adına atılacak adımlarda hafta sonuna kadar bazı konuların çözülebileceğini de gösteriyor. Küs olanlar için hafta sonu barışırsınız derdim mesela. Hanenizde bir sakinlik, dinginlik olur. İlişkilerde aşk beklentisi içinde olanlar için çarşamba, perşembe bereketli günler aşkla alakalı da diyebiliriz. Orada da bir 5 rakam var. Ha, bu 5 rakamı aynı şekilde çocuğu olanlar için de yapılacak bir görüşme, konuşmadan güzel haberler alma. Beklenti içinde olduğunuz çocuğunuzla alakalı konular varsa çarşamba, perşembe bu konulardan güzel haberler alırsınız cevabını bize vermiş oluyor falımız. Gelelim buraya. Bakalım buradan neler neler çıkacak diyelim. Şimdi çok fazla zaten hızlıca kuruyan, ben biraz galiba sulu bırakmıyorum <laughs> falları <clears throat> ama niyettir önemli olan derim. Bakın şimdi burada aslında baktığımızda dikkat ederseniz bakın ilerlemek, yolunuza devam etmek istiyorsunuz ama sanki kanatlarınıza takılı kalan, bakın gene aileyle alakalı bir konu var. Bir kişiyle ortada bir mal konusunu çekişenleriniz olabilir. Gene aynı şekilde hanenin parasal bir konusunda çekişme, kafanıza takma, kuyruk olma gibi konular olabilir. Ama bunlarda önünüz ve yolunuz açık olduğu için bu çekişme ya da bu konularla alakalı bu hafta ben güzel, özellikle parasal konuysa bu, güzel cevaplar alacağınızı, bu sıkıntıyı aslında önünüze değil de arkanızda kalacak halledeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Ama bu aynı zamanda böyle bir arabayı da biraz andırıyor. Arabası olanlar için de elden çıkacak bir parayı da ifade eder. Gene aynı şekilde hanede kulak kapattığınız, duymak istemediğiniz, konuşmak istemediğiniz bazı konular konuşulabilir. Parça parça iki ödeme var. Konuşulan konularda biraz çekişme olabilir. Kafasının dikine gidenden çok aslında biraz önünüzde eğilen, elinizi öpmeye çalışan bir kişi, sen haklıydın diyen bir kişi de olabilir gene aynı şekilde. Çok ama kızmışsınız sanki buna bu hafta görsellerde. Böyle biraz arkada bırakmak isteyebilirsiniz. Sözünüzü dinlemeyen bir çocuğun tamam haklısın dedikten sonra ne halin varsa göre getirilecek durumlar da olabilir. Ama genel olarak gene burası da temiz çıkmış. İddialaşma ilişkilerde ve çocuklarla iddialaşma görselleri de var. Bu biraz hafta sonuna doğru sen dedin, ben dedim, benim dediğim olmadı, senin dediğin oldu gibi gibi böyle zorlayacak kişilerle iletişim halinizde olabilir sevgili dostlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. Güzel dediğim, iyi dediğim niyetlerinizle alakalı olumlu gelişmeler olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Özel kahve falı bakımıyla alakalı da telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.